Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi, Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanlığında Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı gerçekleştiriyor. Türkiye ve dünya gündemini değerlendiriyoruz. Öne çıkan başlıklarla ilgili bilgilendirmelerde bulunmak üzere huzurlarınızda bulunuyorum. Değerli arkadaşlar, gün geçmiyor ki Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında yeni bir çetenin varlığından haberdar olmayalım. Maalesef her gün çeteleşmenin izlerine sokak aralarında, cadde başlarında, şehir merkezlerinde, başkentin göbeğinde ve hatta Cumhuriyet'in kurumlarının içinde bile rastlar hale geldik. Bu durum kabul edilebilir değildir. Devletimizin kurumları, anayasal müesseseler, en güvenilmesi gereken merciler ve makamlar, çetelerin cirit attığı, çeteleşmelerin kol gezdiği arenalar haline gelemez. Buna rıza gösterilemez, göz yumulamaz. Uyuşturucu çeteleri herkesin bildiği bir Türkiye gerçeğiydi. Yeni doğan bebek çetesi, kan donduran gelişmelerden haberdar olduk ama neticesinden henüz haberdar olabilmiş değiliz. Yargıya intikal ettiler, yargılanıyorlar, gözaltına alındılar, tutuklandılar ama neticesi ne oldu bilmiyoruz. Sınav soruları çetesi, torpil çetesi, akla hayale gelmedik çeteler, çeteleşmeler. En son L G S'de hiçbir şaibe yok denilmesine rağmen bilgi işlem sorumlularının Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde görevden alındıklarına tanıklık ettik. Ve bugün gelinen noktada diploma çetesi, olmayan lise mezuniyetleri, olmayan üniversite mezuniyetleri ama etrafımızda dolaşan hukukçular, psikologlar, mühendisler ve daha niceleri. Yardımcı doçentler, doçentler, profesörler. İletişim Başkanlığı'nın yapmış olduğu soyut açıklamada deniliyor ki, dava dosyasına girmiş olan soyut bir iddiadan hareketle Türkiye'de çeteleşme olduğu iddia edilemez. Soyut iddialardan hareketle Türkiye'de binlerce, on binlerce insan tutuklu yargılanıyor. Tutukluluk doğrudan infaza dönmüş durumda. Sınav soruları çalınıyor, Milli Eğitim Bakanı'ndan tık yok. Diploma skandalı yaşanıyor, Milli Eğitim Bakanı'ndan tık yok. B T K Başkanı'nın, B T K Başkan Yardımcısının elektronik imzaları kopyalanıyor, verilerine ulaşılıyor, verileri sahtecilikte kullanılıyor. Ne B T K Başkanı'ndan açıklama var, ne ilgili bakandan, Ulaştırma Bakanı'ndan tek cümlelik bir açıklama var. Bakan ama görmeyen bakanlarımız var.
Bu durum sürdürülebilir değildir. Çetelerle Türkiye Cumhuriyeti mücadele etmek zorundadır. Yeni Doğan çetesine pabuç bırakmadığımız gibi diploma çetesine de pabuç bırakmayacağımızın bilinmesini istiyoruz. Olayın arkasında kim vardır? Ucu nereye dayanmaktadır? Sonuna kadar gidilmek durumundadır. Türkiye Cumhuriyeti çeteler ve suç örgütleri devleti olamaz. Tekrar altını çiziyorum. Türkiye Cumhuriyeti çeteler ve suç örgütleri devleti olamaz. Sahte diplomalıların nerelere kadar geldiğini, yükseldiğini gördükçe belli ki çeteler şımarmakta, azmaktadır ve sahte diploma lobisinin rantı da arttıkça artmaktadır. Arkasında her ne varsa önüne geçilmelidir. Mücadele edilmelidir. Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Milli Eğitim Bakanı, Ulaştırma Bakanı derhal gereğini yapmalıdır. Türkiye'de yaşayan seksen altı milyon insanımız verilerinin güvenliği konusunda derin endişeler yaşamaktadır. Verilerimizin güvenliği konusunda derin endişeler yaşamaktayız. T C kimlik numaralarımız, elektronik imzalarımız, nüfus kayıt bilgilerimiz kimlerin eline geçmiştir? Nerede, kimler tarafından kimlere satılmıştır, pazarlanmıştır ya da pazarlanmamıştır? Devlet bunu açıklamalı, net ve kesin açıklamalarla kayıt altına almalıdır. Sorumlusu birinci olarak elbette ki verilerin saklanmasından ve tutulmasından mesul olan Ulaştırma Bakanı'dır. Değerli basın mensupları, bu konunun üzerine gitmeye devam edeceğiz. Sizler de medyanın gücünü bu konunun aydınlatılması yönünde kullanmaya lütfen devam edin. Canımız sahte diplomalı bir doktora emanet mi değil mi? Bundan bile emin değiliz. Ve maalesef Türkiye'de her geçen gün bu işler kanıksanmaya başlıyor. Normalleştiriliyor. Normalleştirmenin sonraki aşaması hoş görmektir. Adam sendeciliktir. Ne olacak canım demektir. Bunun sonu derin bir karanlıktır. Değerli basın mensupları, bir diğer konu çiftçimizin karşı karşıya bulunduğu zorluklar. Fındıktan başlamak istiyorum. Ağustos ayının beşindeyiz bugün. Ay ortasından itibaren fındık hasadı başlayacak. Bahar aylarında zirai don olayları yaşandı. Fındık olayında ayrıca kahverengi kokarca meselesi var. Zirai don Malatya'da kayısıyı etkiledi, Ege'de üzümü etkiledi, Karadeniz'de fındığı etkiledi. Türkiye'nin bütün bölgeleri, bölgelerinde A'dan Z'ye bütün kalemlerde meyve ve sebze üretimini etkiledi. Fakat devlet kulağının üzerine yatmayı tercih etti. Zirai don yaşanmamış gibi Tarım Bakanlığı elini taşın altına koymadı.
Zirai don hadiseleri karşısında gübreyi atan, tarlayı eken, biçen, süren, mazotu yakan, ilacı tüketen köylünün hatrını soran olmadı. Bu maliyetler kim tarafından karşılanacak? Zirai don nedeniyle mahsulü yarı yarıya inen, hatta sıfıra kadar düşen köylü ayakta kalmayı nasıl başaracak? Rekolteler zaten düşmüş durumdadır. Devlet fiyat belirlerken hem zirai donu hem de kahverengi kokarca böceği başta olmak üzere rekolte kaybına neden olan biyolojik unsurları dikkate almak zorundadır. Fındıkta devletin bütün kayıpları dikkate alarak vermesi gereken rakam altı dolar ya da iki yüz elli Türk lirasının üzerinde kalmalıdır. Aksi bir tablo köylüyü, çiftçiyi toprağından koparacaktır. Sadece fındık meselesinde değil, diğer tüm tarımsal ürünlerde de devlet zirai don konusunda üretimi teşvik edecek şekilde çiftçinin, üreticinin yanında yerini, yerini almakla mükelleftir. Aksi durumda köylü gelecek yıl ekmeği, biçmeyi terk edecektir. Bu konuda biz hükümet yetkililerini doğrudan uyarıyoruz. Tarım Bakanı tarım sahalarında olmak zorundadır. Bu nedenle de Tarım Bakanlığı ile Orman Bakanlığı'nın ayrılmasına yönelik önerimiz ciddi, ciddiyetle değerlendirmeye alınmalıdır. Orman yangınları demişken, ülkemizde yaşanmakta olan orman yangınlarından derin bir kaygı duyuyoruz. Söndürme çalışmaları şimdilik başarıya ulaştı, evet, ama sabotaj ihtimali, elektrik hatlarının yenilenmemesinden kaynaklanan hat kopmaları, trafo yangınları, çöplerin ormanlara atılmasından kaynaklı insan odaklı kusurlar, anız yakmaları, inşaat faaliyetleri sırasında yaşanan kıvılcım sıçramaları gibi insani hataların yanı sıra sabotaj ihtimali de ağırlıklı bir ihtimal olarak gündeme alınmalı, değerlendirilmeli ve takip edilmelidir. Eli silahlı özel harekat polislerinin kameralar önünde ormanlarda gezmesiyle alınacak önlemler yeterli değildir. Ormanlarımız yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün esasına göre kontrol altında tutulmalıdır. Bu da ancak orman köylüsünün köye dönüşüyle ve orman köylerinin yeniden ihya edilmesiyle mümkündür. Köylü köyünü boşaltmıştır. Çünkü köyde geçinmenin imkanı kalmamıştır. Orman köyleri boşalmış, ormanlar kaderine terk edilmiş, yangınlar sırasında söndürme ekiplerine yol gösterecek orman içini bilen bir tek vatandaş bölgede kalmamıştır. Özel harekat polisleri gitse bile cep telefonunun navigasyonuyla, pusulayla bulunacak yollardan yangına müdahale etmek de yangını söndürmek de mümkün değildir. Devlet orman köylüsünü yeniden köye döndürmek, orman köylerini yeniden ayağa kaldırmak ve ihya etmekle mükelleftir. Ormanların içinin temizlenmesi, yangına elverişliliğinin gerilemesi de ancak köylünün köyüne yani ormanına dönmesiyle mümkün olacaktır. Bu arada Yeniden Refah Partisi olarak ülke genelindeki bütün teşkilatlarımızı, gençlik ve kadın kollarımızı da ağaçlandırma faaliyetlerine katılmaya davet ediyoruz. Türkiye'nin neresinde, hangi sivil toplum örgütü tarafından başlatılacak olursa olsun vatandaşlarımızı, partililerimizi, üyelerimizi, teşkilatlarımızı kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, ihtiyarıyla kazmayı küreği alıp, fidanı tohumu kapıp yeşillendirme çalışmalarına katkı vermeye davet ediyoruz. Yeşil vatan hepimizin, mavi vatan hepimizin olduğu gibi. Değerli basın mensupları, Türkiye'de son konu başlığı olarak şunu ifade etmek istiyorum. Ülkemizde açlık sınırı maalesef Türk İş'in verilerini sizlerle paylaşıyorum. Temmuz ayı sonu itibarıyla açlık sınırı dört kişilik bir aile için yirmi altı bin dört yüz on üç lira rakamına dayanmış bulunmaktadır. yirmi altı bin dört yüz on üç lira. Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Bu demektir ki dört kişilik bir ailenin açlık sınırı asgari ücretin dört bin üç yüz lira üzerine çıkmış bulunmaktadır. Yani asgari ücrete dört bin üç yüz lira daha ilave ederseniz ancak dört kişilik bir ailenin yeterli ve dengeli beslenmesini sağlamış olacaksınız. Yani asgari ücret eridi. Çünkü enflasyon canavarı denen illetle mücadelede dibine kadar başarısız olundu. Elinde sihirli değnek var zannedilen Mehmet Şimşek, faizle mücadelede başarısız olduğu gibi enflasyonla mücadelede de başarısız olmuş durumdadır. Adeta Deli Dumrul hikayesinde olduğu gibi yeni vergiler bulmaya, tahsilatı artırmaya, vatandaşın kursağındakini kapıp çıkarmaya çalışmaktadır. Hep dediğimiz gibi bir daha söylüyoruz. Büyük holdinglerin kapısında olması gerekirken küçük esnafın yazar kasasının başında bekleyerek Türkiye bütçesinin açığını kapatabilmek mümkün değildir. Yoksulluk sınırı, yine Türk İş'in rakamını paylaşıyorum, seksen altı bin otuz altı lira. Kira, giyim, ulaşım dahil dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı seksen altı bin otuz altı lira. dört asgari ücret alırsa bir hane yoksulluk sınırını aşması ancak mümkün olabiliyor.
Böylesine yüksek bir enflasyon canavarı karşısında vatandaşı yalnız ve sahipsiz bırakmak, kaderine terk etmek, Türkiye'de başta aile olmak üzere bizi ayakta tutan manevi kurumları çökertmektir. Çünkü enflasyon bütün kötülüklerin, bütün ahlaksızlıkların, bütün sapmaların, bütün hukuk dışılıkların anasıdır, kaynağıdır. Enflasyonla mücadelede başarılı olmak, vatan sınırlarını korumakla eşdeğer ve önemde kritik, hayati bir görevdir, ödevdir ve maalesef ekonomi yönetimi geride kalan iki yılda başarısız olduğu gibi gelecek yıllar için de umut vermemektedir. Bu gerçekleri sizler vasıtasıyla kayıtlara geçirmiş oldum. Teşekkür ediyorum hepinize. Varsa sorularınız cevaplamaya hazırım.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
E, bu gündemle alakalı İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun muhalefete yönelik olarak ortak Cumhurbaşkanı adayı e, çağrısı hakkında neler düşünüyorsunuz?
AK Parti ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını desteklemeyi düşünmeyen siyasi partilerin ortak bir Cumhurbaşkanı adayı arayışında olmalarını son derece doğru, önemli ve değerli buluyoruz. Bu öneri geliştirilmelidir. Siyasi partilerle bizim de temasımız vardır. AK Parti ve C H P adayları dışında bir aday çıkarabilmek mümkündür. Üçüncü bir yolda, üçüncü bir adayda Türkiye'yi ittifak ettirebilmek mümkündür. Işık olduğunu göstermek mümkündür, umut olduğunu göstermek mümkündür. Ve esasında bakıldığında adı geçen siyasi partilerin tamamı genel başkanları ve yönetimleri düzeyinde toplumun önüne iki ana akım dışında üçüncü bir alternatif koymakla mükelleftir. Siyasetin de, sorumluluğun da, topluma karşı ödevlerin de gereği budur. Başka bir sualiniz? Buyurun.
E, Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, ilk toplantısını yapılan komisyon süreciyle ilgili e, değerlendirmenizi alabilir miyim?
Komisyon çalışmalarına başladı. Biz de komisyona üye bildiriminde bulunduk. Doğrusu bu komisyondan ne çıkacak, komisyona ne kadar bilgi aktarılacak bilmiyoruz. Komisyonun amacı iktidarın kendi hedefleri doğrultusunda bir neticeye varması mıdır? Gerçekten barış imkanlarının zorlanması mıdır? Bunu da bilmiyoruz. Komisyona girdik çünkü komisyonda millet adına komisyona göz kulak olmak istiyoruz. Komisyonda gözümüz kulağımız olsun istiyoruz. Bu komisyonda ne konuşulacak? Devlet bize vermediği, DEM Parti'ye verdiği ama bize vermediği bilgiyi komisyonda paylaşır mı? Devlet İmralı'da terörist Abdullah Öcalan'la görüşüp meclisteki siyasi partilerle görüşmediklerini komisyona getirir mi? Burada bilgilendirme yapar mı, yapmaz mı? Bunu görmek istiyoruz. Eğer burada gerçekten devlet eliyle ciddi bilgilendirmeler yapılırsa aldığımız bilginin gereğini biz de yerine getiririz.
Atılacak adım varsa, toplumun vicdanına uygun adımlar varsa bu adımlara destek oluruz ama toplumun vicdanını kanatacak, şehit ailelerinin, gazilerin razı olmayacağı zorlamalar varsa o takdirde de çıkar, toplumu aydınlatır, uyandırırız. Komisyondaki varlığımız bu kadar nettir. Madem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı bir çağrıda bulundu, evet varız, geldik, oradayız ama bugüne kadar bilgi alamamıştık. Bugün aldığımız bilgileri de vekili olduğumuz milletimizle paylaşırız. Komisyon üyelerinin tümü için bu, bu bir gerekliliktir. Komisyonun nitelikli çoğunlukla karar alacak olması da ayrıca bu anlamda önemli. üçte iki çoğunlukla karar, beşte üç çoğunlukla karar alacak olması. Ama burada da şu var ki AK Parti ve M H P grubu zaten bu çoğunluğu DEM Parti ile birlikte sağlıyor. Sayın Cumhurbaşkanı AK Parti, M H P ve DEM'in yeni dönemde üçlü bir ittifak olarak bu süreçte hareket edeceklerini açıklamıştı biliyorsunuz. E, hal bu iken komisyondan çok fazla ne beklenebilir bilmiyoruz ama bir umut varsa umudun olduğu yerde Yeniden Refah Partisi vardır. Biz o umudun büyütülmesi için elimizi taşın altına koyarız. Ama kaygılarımızı derinleştirecek bir şey olursa o zaman da çıkar, halkımızı aydınlatırız. Hiçbir gerçeğin karanlıkta kalmasına rıza göstermeyiz. Bunu da bu kadar net bir şekilde ifade etmiş olayım. Teşekkür ederim.